Sayın seyirciler, Denizli Doğru Yol Partisi eski milletvekillerinden Kemal Aykurt, Pamukkale TV'de yayınlanan Siyaseten programına katıldı. Aykurt programda çarpıcı açıklamalarda bulundu. Aslında yaşadığı hastalığı ve doktorların ona davranışını anlattı.
Eski milletvekili Kemal Aykurt rahatsızlığının sebebini kalp daralması olarak açıkladı. Doktorların araba kullanmasını bile yasakladığını söyledi. Kemal Aykurt doktorun kendisini ilk önce kan tahliline gönderdiğini söyledi. Doktorun kan tahliline gönderirken mektup verdiği, bu mektupla acil servise gittiğini fakat kimsenin kendisiyle ilgilenmediğini belirtti.
Anlattım şikayeti. Hemen beni Allah razı olsun. İnanılmaz derecede ilgi gösterdi, muayene etti. Döndü. Kemal abi dedi, benim bulgularım dedi, çok ciddi manada bir kalp daralması olarak görüyorum ben dedi. Araba bile kullanamazsın şu anda dedi. Hemen dedi, senin üniversite hastaneye gidip evvela kan tahlili yapıp sonra anjiyo olman lazım. Öyle görüyorum dedi. Bana bir tane şey yazdı. Kan tahlili için acil servise bir mektup yazdı şurada. Şunları şunları gördüm, şunlar yapılsın diye. Şimdi dedim ki bak böyle şu mektup size. Bu mektupta aciliyeti var. Bu doktorun mutlaka adresini ulaştırması lazım. Bu mektubu ne aldılar? Bir gün yattım orada. Ne ulaştırdılar? Bütün gayretlerime her türlü yöntemi denedim. Bu mektubu yukarı kata çıkarmadılar.
Siz kendinizi ifade edemediniz.
Ne?
Vatandaş nasıl kendini ifade edecek?
Arz edeceğim oraya. Şimdi bir şey yapayım da ondan sonra kan tahlilleri geldi. Belli periyotlarla iki defa kan aldılar. Kan örneklerinin fevkalade iyi oldu. Sizin dediler kalple alakanız yok. Çıkın gidin. Mektup da gitmedi. Akşam doldu. Mesai de bitti.
Mesai bitti.
Ben çıktım geldim. Ha ben iyiymişim çok şükür. Doktor söylüyor bunu. Kalple alakanız yok diyor. Ben böyle rahat gezerken 2 gün sonra bir daha geldi bana şiddet. Hemen acil, acil, koştum şeye.
Yine üniversite.
Evrengil'e. Mektup var ya, bizzat vereyim.
Evet.
Evrengil bana saat 2.30'da randevu verdi. 2.30'da gel. 2.30'da gittim. Sekreter dedi ki toplantıya girdi. Çıkamaz. Geri döndüm. Bir daha aradım. Şu zaman gel dediler. Bir daha gittim. Toplantıya girdiler. Geri döndüm. 2.
Doktorumuz aynı zamanda orada yönetimde mi acaba?
Şeyde bilmiyorum.
Ne toplantısı mı?
Bu kardiyolog doktor. Doçent doktor. Ertesi günü saat 10'da gel dediler bana. 10'da geldim, standa falan beklemedim. Gene geri dönerim endişesiyle direkt odasının kapısını çaldım. Emrivaki yaptım. Nasıl bir şey daha söyleyecek. Artık şeyim, güvenim kalmadı.
Evet. Evet.
Kapıyı çaldım çaldım, ses yok. Yan kapıda gene bir doktor odası var. Oradaki bayan dedi ki içeride doktor bey kapıyı kilitledi dedi. Olabilir. Hasta olabilir. Ben biraz acı acı çalmaya devam ettim. Doktor kapıyı açtı. İçeride kimse yok. Bakar mısınız? Hiç kimse yok. Oturmuş. Açtı. Koydum bu evrakları. İşte ekoyu var, bilmem şeyler, mektupları koydum. Mektubu gene önüme attı. Hakaret mi yazan mektup? Ben böyle bir şey görmedim. Okumadı mektubu. Bu grafiklere baktı. Dedi durum ciddi, hemen dedi ameliyat alacağım seni dedi. Al bakalım şimdi. Beni ameliyathaneye gönderdiler. Anjiyo yapacaklar. Talimat verdi, hazırlayın masayı. Ben aşağı indim. Masa hazırlandı. Her şey bitti. Doktor yok. Acilim ya ben. Doktor yok. Orada bir bayan var. Beni anladı sıkıldığımı. Beni gezdiriyor, terapi ediyor beni. Dolaştırıyor, laf ediyor. Siz dedim terapist misiniz dedim. Hayır ben dedi şeyim, narkozcuyum. Nerede bu doktor dedim. Acil benim iş. 20 dakika sonra geldi. Açtı, buradan geliyor. Daha evvel dedi bildiğim için. Lokal anestezi yapacağım dedi. Orası dedi biraz sertleşmiş dedi. Damarın ağzı daha evvel olduğum için. Nasırlaşmış. Biraz acı çekeceksin dedi. Buradan yapacağım. Olabilir. Hocam dedim ne kadar sürer bu operasyon dedim.